Size selam olsun arkadaşlar. Bugün sizlere bakın öyle bir şey açacağım ki aklınız oynayacak. Geliyor. Geliyor gelmekte olan. Geliyor gelmekte olan. Geliyor. Hazır mısınız? Geldi. Arkadaşlar bugün annem sayesinde bir de babam sayesinde koleksiyonluk bir araba aldım. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar bunu ben bantları var. Bantlarını açacağım. Bantlarını açarken bir şuradan beğeni, şuradan abone olun. Like atmayı da unutmayın yani. Açalım.
Onu niye buraya bıraktınız oğlum?
Arkadaşlar bantlarını söküyorum. Evet. Burada bantlarını hop. Çıkıyor. Kral kutusundan çıktı. Arkadaşlar bunun 2 dakika tornavida alıp geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, tornavidayı aldım. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Bunları ben bir tane kırtasiyeden aldım. Burada bunlar da var. Böyle bunlar da var. Bunları da gidip alabilirsiniz. Ama ben bunu almak istedim. Bu benim için çok iyi bir araba. Çok çok iyi. Söyleyemiyoruz. İlk önce bunun altındaki vidalarını bir açayım, geliyorum. Şöyle. İlk vidayı oynattım. Vidalarını açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, vidalarını söktüm. 2 metre vida koymuşlar ya.
Ne bu, ne yapacaksın sen videoya?
Arkadaşlar makine burada, makine burada. Şimdi şuradan dikkatlice. Oo, bayağı ağır. Uuu, man. Arkadaşlar ilk defa görüyor gibi duruyorum ama çok iyi, çok çok. Konuşamıyorum. Kapıları açılıyor. Kapı. Üstlerine plastik koymuşlar. Ben bunları bir sökeyim. Bayağı bir uğraşacağım. Söküp geliyorum. Arkadaşlar makinenin vidalarını söktüm. Bantlarını söktüm üstündeki. Makine budur. Şimdi kapıları açılıyor mu? Abi nasıl açılmasın ya?
Çok harika bir araba. Çok harika. Çok çok. İç detaylarına bakın. Detaylara bak. Öbür kapısını da açayım. Of. Çok iyi. Uf, motora bak. Arkası da açılıyor bagajı. Arkadaşlar çok iyi. Makine dediğim budur abi ya. Makine dediğim budur ya. Vitesler. Arkadaşlar bu arada tıraşım nasıl? Böyle yağlı bir şey sürdüm kafama. Güzel durması için. Tıraşım bak güzel falan değil. Bakın. Ama var ya. Harika, harika. Of, o ses bak. Sese bakın arkadaşlar. Bir de şu sese. Buna. Arkadaşlar makinenin yeri şekli şöyle bak. Arkadaşlar makinenin masayla arası şu şekilde. Şu serçe parmağım kadar da öyle demeyeyim. Küçücük bir yer var şu arada. Şu arada küçücük bir yer var. Mükemmel ya. Bakın ya, bak bak. Kaput falan, arka bagaj hepsi. Böyle arkadaşlar. Siz aldığım arabayı nasıl buldunuz? Ha bu arada fiyatı yer söylesem mi? Söyleyeyim ya. Alttan arkadaşlar fiyatı tam 1950 lira. Şu kadar kocaman araba 1950 lira. Çok ucuz. Bir de bu tekerleri de çok güzel ya. Şu teker detaylarına bakar mısınız?
Ne övdüm be Eren.
Yani.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Şu an çok kötü düşüşteyim. O yüzden like atıp abone olursanız çok sevinirim. Ne diyeyim? Düşünceleriniz nelerdir? Bunları yorumlara yazınız. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.